Şimdi benim işimi yapan insanların hayatta başkalarına göre böyle bir ayrıcalığı ve böyle bir şansı var. Yani biz bir kere dünyanın en büyük onayıyla, alkışla ödüllendiriyoruz. Senin için de söylediğim geçerli. Bir de e, yani çok göz önünde olan insanlar olarak ve yani haberleşme, iletişim araçlarıyla da hakkımızda çok bilgi ulaştığından dolayı bu tür lafları, bizde edilen bu tür lafları duyma şansına sahibiz.
Evet.
Dolayısıyla her insan, e, herkes, e, herkes hoşlanır bundan yani herkese iyi gelir. Sevilmek herkese iyi gelir. Yani ben mesela köpeğime bakıyorum, hep şunu düşünüyorum. Yani aslında ben de aynı şeyleri istiyorum ama yani ben onun kadar açık ki ben gösterenlerden sayılırım. Onun kadar açık göstermiyorum. Yani kedilere, köpeklere bakın nasıl gösteriyorlar duygularını. Ama insanoğlu tabii yani toplumsal bir kimlik, bir sürü endişeler, egolar, şunlar bunlar. O kadar açıkça aslında hepimizin ama ya ama yani hiç durmadan şöyle şöyle yapıyor.
Kedi köpek de çok açık gösteriyor bazen, evet. Onlar da evet.
<laughs> Ya aslında hepimiz aynı şeyi hissediyoruz. Hakikaten benim yaptığım işten dolayı çok farklı bir hayatım oldu. Ben bu tür doyumları çok fazla yaşadığım için tabii hayata teşekkür ediyorum. Onun şarkısını bile yazdım. Ee, ama yine de bir, bir yandan da insan ne yapacağını bilemiyor böyle şeyleri duyunca. Yani böyle biraz utanmayla karışık, ne bileyim <laughs> bir şey oluyor yani.
Vallahi yani ister ister utan, ister sıkıl, ister bozul ama yani ben biraz önce
Hani çok rahat da geniş geniş <laughs> o yapamıyor yani. Onu diyor.
ya yapamıyorsun ama biz hani e, bir yerde işte bizi dolup taşıyoruz. Bugün seni hani bulmuşken söyleyelim de ben buradaki ekran başındaki bütün insanların e, estağfurullah öncelikle özür diliyorum ama nabzı olarak hani bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Sana bir şeyler söylemeye çalışıyorum. Biraz önce bir konuya girdim. Tam bitiremeden her zamanki gibi konuyu bambaşka bir soru sordum aslında ama orada şunu soracaktım ben. Yani bütün aşıkları, aşklara ki Yılmaz Erdoğan söylemiş herhalde bunu bir yazısında, çok hoşuma gitmişti. Ne zaman bir aşk yaşasanız o aşka arkadaşlık ediyorsun. Yani seni hemen yanımıza biz arkadaş olarak alıyoruz. O aşk boyunca bizle beraber sen de geliyorsun bizlerle beraber. Ve her insanın senle, yine bu da birisinin söylediği bir laf, benim değil ama çok güzel şeyleri böyle topladım kafamda söylemek istiyorum. Herkesin seninle kişisel bir meselesi var. Senin haberin olmasa bile. Yani bu çok önemli detaylar hayatta bunlar. Ee, ağlarken, gülerken, gecenin bir yarısı camdan dışarı bakarken en üzüldüğümüz anda seninle biz çok şey paylaştık ya. Yani inanamazsın. Bildiklerin kadar bilmediklerin belki de çok daha fazladır yani. Onun için ben öncelikle herkes adına sana bir kere daha teşekkür edeyim.
Abi
Çok önemli. Vallahi çok önemli.
ya çok ne, ne kadar mutlu oluyorum. Bunları duymak yani çok bunları duymak insanı hakikaten acayip mutlu ediyor. Yani büyük bir ödül, bir yaşam ödülü. Ve çok uğraşıyorum bunu hak etmek için. İnşallah hayatım boyunca da hak edebilirim. Yani bu saatten sonra kafayı çizmem diyelim.
Peki. Bir telefon alacağım ama hemen şunu sorayım. Sezen Aksu bir aşk kadını mıdır? Yani aşk seni ne kadar besliyor? Yani parçalarını, şarkılarını ne kadar besliyor? Yani yüzde kaçında ya da öyle mi sor?
Ya bence bütün herkesi de aynı şeyi besliyor.
Nasıl sorulur bilmiyorum.
Ee, bazı insanlar bir, bunu söyle, yani bir şekilde söyleme noktasına geliyorlar hayatın içinde. Belki de o yüzden ben bu kadar çok arkadaşlık ettim bir sürü insana. Yani bir şekilde ben e, yani korkularımdan daha baskın geldi söyleme içgüdüsü. Dolayısıyla yani bu yolculuktaki arkadaşlığımızın sebebi yoksa herkesi. Yani bundan daha heyecan verici, daha önemli bir şey yok insan hayatında.
Ama bir de yani bu kadar şeyi, bu kadar şarkı sözünde, bu kadar bizi anlatan, içindeki şeyi anlatan, bunları yazan insanın sahiden de delicesine bir aşk yaşaması, delicesine aşık olması.
E, yok.
Hani biz olamıyoruz demek ki. Ya da anlatamıyoruz yani derdimizi.
Yok yok.
Hani sen, ben ne söyleyeceksem, o ne söyleyecekse trak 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 işte bu şarkıda bulamıyorsan öteki şarkıda buluyorsun yani.
Ha sen oluyor, işte oluyorsun da bir yazıcı var, katip var Zuhal'im yaz yare böyle. <laughs> Yani katip durumundayım ben.
Evet.
Yoksa herkes aynı şeyi hissediyor ya.
Peki sen nasıl, ha, sen nasılsındır aşkta? Yani böyle kaprisli, kıskanç falan filan nasıl yaşarsın? Yani böyle şiddetli mi geçer yani? <laughs>
<laughs> Ya e, eskiden bilhassa öyle çok e, kanlı günlerimiz oldu tabii. <laughs> E, tabii ki ama zaman içinde insan e, e, tabii ki kendini geliştiriyor. <laughs> Yani şimdi ben bunu çok fazla bir cevap veremeyeceğim, affedersin.
Evet. Bir genişliyor.
Dön buradan.